Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün derken işte oldu Ramazan-ı Şerif'in dördüncü günü. Allah mübarek etsin. Sevgili kardeşlerim, üç gün geride kaldı ve dördüncü günün orucundayız. Elhamdülillah. Güzel gidiyor değil mi? Allah mübarek etsin. Allah'ım oruçlarınızı, dualarınızı, tesbihlerinizi, ibadetlerinizin cümlesini inşallah makbul eylesin. Mukabelelerimizi, hatimlerimizi Rabbim dergahı izzetinde en güzel kabul ile makbul eylesin. Sevgili dostlarım, can kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in dördüncü gününde de günün duası, günün hadisi, günün namazı, bunları sizlerle paylaşacağım ve bir Arapça bir de Türkçe dua paylaşacağım. Bunları da okuyalım. Çok güzel dua. Her güne bir dua, her güne bir namaz, her güne bir hadis ve bugünün teravih namazında nasıl bir müjde var? Aleyhissalatü vesselam Efendimiz neler söylüyor kardeşlerim? Onu da Allah nasip ederse sizlerle paylaşmak istiyorum. Ramazan-ı Şerif'in evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş günleri. İşte bu ilk on gün Allah-u Teala'nın rahmet günleri hocam. Rahmetinin oluk oluk yağdığı, sağanak sağanak yağdığı günler. Şeytanlar zincire vuruldu. Cennetin kapıları açıldı ardına kadar. Cehennem kapılarına kilitler vuruldu. Ya ne beklersiniz ey Müslümanlar? Fedhuluha halidin ayetinin sırrını Allah mazhar eylesin bizi. Bir daha çıkmamak üzere haydi girin cennet sizi bekler diyeceği bahtiyar kullarından olmayı Allah'ım nasip eylesin inşallah. Bugün bir dua paylaşalım sizlerle. Allah'ım, Ya Rabbi, bugün emrini uygulamak için bana güç ver. Bugün zikrinin güzel tadını bana tattır ya Rabbi. Kereminle beni bugün de şükrünü eda etmek için hazırla ya Rabbi. Bugün bana hıfzının ve örtünle ya Rabbi, hıfzın ve örtünle beni günah ve belalardan koru ya Rabbi. Ey basiretlilerin en basiretlisi. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Amin. Ya ne kadar güzel dualar değil mi? Elhamdülillah. Hele Ramazan ayı dua etmek için ne güzel bir ay. Ağızlar oruçlu, elhamdülillah. Efendim diller dualı, elhamdülillah. Akşamlarımız teravih, gündüzlerimiz mukabele. Sahura kalktığınızda teheccüd de kılıyor musunuz? Teheccüd kılın hocam. Sahura, bak bunu her gün hatırlatacağım size. Sahura kalktığınızda daha imsak olmadığı için, imsak gelmedi, yemek yiyeceğim daha. Hemen bir Özellikle hani biraz uyuyup sahura kalkıyorsan, mesela bende şey var, uyanır uyanmaz direkt yiyemiyorum yemek. Biraz kendime gelmem lazım, bir açılmam lazım. Onun için mesela hem uykun da açılır, güzel elini yüzünü yıkıyorsun, abdestini al. He, şöyle şakralara falan elini ayağına bir su değsin. Kendine gel şöyle. <laughs> Ondan sonra bir iki rekat hiç değilse, dört rekat, altı rekat. Hocam bir teheccüd, güzel bir dua, ondan sonra sahur, Allah Allah, ezan okundu, namazını da kıl, yat dinlen. Allah mübarek etsin. Bunlara inşallah dikkat edin ha sevgili kardeşlerim. Ve günün namazı sevgili kardeşlerim. Ebu Derda radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki bu gece bir Fatiha ve her rekatta dört vel asır okuyarak. Bismillah. Vel asri innel insane lefî husr. Var ya Asır suresi. <coughs> Bu vel asri'yi okuyarak e, her rekatta dört tane hocam. Bir Fatiha, dört vel asırla altı rekat namaz. İkişer rekatta bir. Selam vermek kaydıyla. İki, iki, iki. Bu şekilde kardeşlerim altı rekat namaz. Fatiha'dan sonra her rekatta dört tane vel asrı okuyarak namaz kılan diyor. Beş türlü iyilik bulur. Beş. Bir. Mahşer günü Müslüman olarak dirilir. Allahu Ekber azam gibi. Kabir sualine Kul huvallahu'yu okur gibi cevap verir. Allah Allah. Nasıl patır patır okuyorsun su gibi Kul huvallahu. Herkes bilir İhlas suresini. Diyor ki kabir sualine İhlas suresi okur gibi cevap verir. Aman ya Rabbi ne kadar güzel. Üç. Müslüman olarak ölür, imanla can verir. Allahu Ekber. Ya son nefeste la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diye can verir diyor ya. La ilahe illallah. Gördünüz mü ne kadar güzel. Başka, yüzü ayın on dördü gibi olur. Ya yüzü parıl parıl parlar o gün İnşallah. Beş, Sırat köprüsünü çim böyle <laughs> yıldırım gibi geçer. Ya ve Ebu Bekir radıyallahu anh onu cennetle müjdeler. Haydi bakalım. Mübarek olsun. Çok güzel hocam. Bu namazı inşallah ihmal etmeyelim, ha, ıskalamayalım. Günün hadisi şerifini söylüyorum. Kardeşler, oruçlu bir kimse yalanı ve yalanla iş yapmayı terk etmezse onun yemesini, içmesini terk etmesine Allah'ın hiçbir ihtiyacı yoktur. Sahih-i Buhari. Anladın? Oruçlu bir kimse yalan konuşuyorsa, yalanla iş yapmaya devam ediyorsa boşa aç duruyor yani demektir.
Orucundan ona kalan kuru bir açlık. Çünkü Allah'ın senin aç durmana ihtiyacı yok ki hocam. Sen oruçluyum diyorsun, her türlü dümen sende. Cık, olmaz. Olmaz. Dikkat edelim. Günün duasını söylüyorum. Hazır mıyız? Arapçasıyla beraber Türkçesini okuyalım beraber. Yavaş yavaş okuyun. Siz de benimle beraber okuyun bir defa da olsa. Bismillah. Allahümme kavvini fihi ala ikameti emrik ve ezigni fihi halavete zikrik ve evvizni fihi li edai şükrik bi keramike vahfazni fihi bi hifzik ve sitrik ya ebsaran nazirin. Amin. Ya muazzam bir dua biliyor musun? Ya Rabbi diyor, bugün emrini uygulamak için beni güçlendir. Zikrin tadını bana tattır. Kereminle bugün şükrünü eda etmek için beni hazırla. Bugün de hıfzın ve örtünle beni günahlardan koru ya Rabbi. Amin, amin, amin. Ve bu gece kardeşlerim teravih namazı kılana Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu Tevrat'ı, İncil'i, Zebur'u ve Kur'an'ı okumuş kadar sevap yazıyor. Allah Allah. Allah Allah. Kaçırmayalım, dikkat edelim inşallah kardeşlerim. Allah mübarek etsin. Ramazan-ı Şerif günleri ya pıt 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 gidiyor. Bak dördüncü gün. Yarın İnşallah beşinci günün dualarını, ibadetlerini paylaşırız sizlerle. Bunlar böyle güzel hadisi şerifler, dualar hocam. İnşallah güzel namazlar. Birçoğu sahabelerin, Peygamber Efendimizin tavsiye ettiği namazlar, sahabilerin kardeşlerim kıldıkları ve tavsiye ettikleri namazlar. Allah dostları bunları kılmışlar, tavsiye etmişler. Biz de buradan sizlerle paylaşıyoruz. Allah mübarek eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.